Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün dersimizde çalıştığımız harfleri bir kere de buradan tekrar etmiş olacağız. Her zaman yaptığımız gibi. F harfinde kalmıştık. Sonrasında 3 harf daha gaf, kef ve lam harflerini birlikte çalıştık. Hemen F harfinden bakalım. F harfinde satırın ortasında böyle bir yuvarlak küçük bir kafa, sonra satıra uzanmış sanki B'nin böyle alt kısmını çiziyormuşçasına bir satıra oturmuş bir ne diyelim bir gövde görüyoruz. Üstünde de bir nokta arkadaşlar. Şöyle küçük bir kafa ve satıra oturan bir gövde F harfi. Sizler bunu bugün gayet güzel yaptınız. Böyle şuradaki kıvrımı da unutmayalım. Neden öyle diyorum? Şu şekilde yanlış F harfleri olabiliyor. Şöyle bırakılıyor. Böyle bırakılmayacak. Böyle kaldıracağız. Evet, kalemimin ucu biraz kalınlaştı burada. Bu şekilde tamamlayacağız. Onun haricinde F gafla karışmayacak biçimde yapılmalı. Gafla nasıl karışır F? Bu satırdaki uzunluk değişirse noktası yine bir farkı. İki nokta gaf. Ve gafı nasıl yapıyorum bakın. F böyle rahat uzanmış bir harfken gaf daha böyle hasta gibi sanki toplanmış, dizlerini kaldırmış, hemen bükülmüş. Yani öyle bir geniş uzanma durumu söz konusu değil. Gaf hemen toparlanmış arkadaşlar. Uzanmadan böyle derli toplu duran bir harf. Yoksa şekil olarak, biçim olarak F ile benzer. Bakın bu aradaki mesafeyi görüyorsunuz. Böyle ayaklarını uzatmış bir F harfi. Daha derli toplu duran bir gaf harfi olduğunu görüyorsunuz. Şöyle yavaş yaptığımız zaman. Yaptığınız harflere bugün baktığımda çok satırla ilgili vesaire herhangi bir sıkıntı yoktu. Genel olarak güzel yapılmıştı. Sadece çok böyle kontrolü olmadan, böyle eller çok iyi kullanılmadan yapılmış, böyle titremiş yazılar falan olabiliyor. Böyle değişik, belirsiz ya da elini kaldırdığın anda bu harfle olan bağlantın koptuğu için buradan yeni bir çizgi oluşuyor mesela. Böyle çirkin bir görüntü olabiliyor arkadaşlar. Birazcık daha yavaş ve özenli yazmamız halinde bu harflerden daha güzelini sizler yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece birazcık dikkat. Sonrasında kef harfiyle devam ettik derste. Kef harfini nasıl yapıyoruz? Şöyle bir L, ters L yapıyormuşuz gibi ama köşeli değil. Mümkün olduğunca böyle yuvarlak hatlarla bir sanki L harfi gibi ya da ne demiştik buna biz? Ters bir baston harfi. Ortasına yapacağımız şekil önemli. Genelde burada karışıyor. Ben şöyle bir Z, sanki böyle ters Z mi oluyor? S diyelim ya da buna. Köşeli bir S harfi yapıyorum.
Şöyle satırın içine oturmuş bir baston gibi düşünün. Bakın genişlik bu şekilde. Lam harfinde farkını söyleyeceğiz. Ve şu şekilde de bir evet şekil koyuyorum ortaya. Şöyle satıra yerleştiriyorum. Genişlik önemli. Çok dar olmayacak ve bu S harfini buraya yazıyorum. Çok dar olmayacak dedim çünkü şu şekilde gelenler var. Şöyle bir kef harfinin altını yapıp şuraya da böyle sıkıştırmış. Böyle bir kef harfi olmuş. Böyle bir harfi istemiyoruz arkadaşlar. Bu harfi kabul etmiyoruz. Evet, böyle sıkışık bir harf olmasın. Daha böyle geniş bir alt tabana oturmuş bir görüntü istiyoruz. Ve burada da ışık galiba çok iyi değil ekranda ama artık başlamış olduk bu şekilde. Peki başka ne tür hatalar vardı? Normal, hadi burayı da böyle geniş yaptık diyelim ama şuraya kadar yapışmış değil ya da şunun tepesinde bir yerde bir harf değil. Bulunduğu yerde tam orta noktası diyebilir miyiz buraya? Şöyle geniş yaptım. Şurada ortalı bir yerinde yapıyorum bu şekli. Herkes kendine göre değişik bir şekil ortaya koyacaktır muhakkak ama esas olan harfin formunu bozmamak, harfin görüntüsünü bozmamak. Bundan sonra lam harfi gelecek. Arkadaşlar lam harfi oldukça kolay. Ters bir baston çiziyorum. Bakın kaf harfi kadar böyle uzun değil. Buradaki alttaki şey. Daha dar bir alttaki kıvrımı daha dar bir şekilde oluşturuyorum. Bir de ben sanırım yamuk yapıyorum. Yamuk olmayacak. Düz bir satıra içini dolduracak şekilde. Yani eğilerek yazdığım için şu an. Lam harfi de bu kadar. Şunu da farkını söyleyeyim. Şöyle kocaman bir lam harfi olmasın arkadaşlar. Bu lam değil, böyle şu kef harfini andıran bir şekil oluşturuyor. Bu yanlış. Daha dar bırakıyorum bakın altını. Bu şekilde harflerimiz oldukça kolay. Görüntü umarım size iyi ulaşmıştır. Gelecek derste görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun.